Rüyada çaya bisküvi batırıp yemek fakir fukaraya edilen yardımların ardından bol bol hayır duası alınacağına, yaşanacak tatsız bir olayın ardından haklı olunduğunun anlaşılacağına, kendi işinin başına geçip kendi patronu olacağına, işlerin yakın bir zaman içinde açılacağına, girilecek bir yarış içerisinde lider olunacağına, yabancı bir ülkeye çıkılan seyahatten dönüleceğine, kısa bir süre içinde çok büyük kazanç elde edeceğine, elinde bulunan yüklü bir para ile kendi işini kuracağına, aile hayatında ters giden şeylerin düzeleceğine alamet ettiği söylenir. Rüya ansiklopedisine göre rüya sahibi kişinin kıskanan kişilerin ve iş hayatında rekabet içinde olunan kişilerin yenilgiye uğratılacağına, kazançtan yana kısmetinin çoğalacağına, başarıları ve kişiliği ile adından söz ettireceğine, yarınlarının dünlerini aratmayacağına, evli ise yaşadığı sıkıntılardan kurtulacağına, yaptığı işin kalitesi sayesinde herkesin rağbet ettiği ve işini yaptırmak isteyen kimse konumuna geleceğine rivayet eder. Rüyada çaya bisküvi batırıp yemek başarılı bir kariyere sahip olacağına, büyük kazançlar elde edeceği bir çalışma gerçekleştireceğine, çok başarılı işlere adım atacağına, haksızlıklara uğramadan, kötülüklerle karşılaşmadan yaşanacağına, bazı kişiler ile iş ortaklığı kuracağına, geçmiş ile hesaplaşacağına ve yakınlarındaki kişileri de analiz ederek tüm ilişkilerini gözden geçireceğine, uzun süre boyunca tartışmalarla karşılaşılmayacağına işaret eder. Rüya Yorumları Ansiklopedisine göre rüyayı gören kimsenin maddi sorunlar olmadan, sakin ve huzurlu bir durum içinde olunacağına, ailesini ve sevdiklerini Allah'ın kendisi için sunduğu bir hikmet sayacağına, çok değer verdiği ve saygı duyduğu bir kişinin yardımları sayesinde sıkıntılarını ortadan kaldıracağına, hayatını zorlaştıran ve artık düğüm haline gelmiş sıkıntıların çözüleceğine, uzun bir süreden beri devam eden endişelerini sona erdireceğine, dostları, arkadaşları ve sevdikleriyle bir araya geleceğine delalet eder. Rüyada çaya bisküvi batırıp yemek hayırlı bir iş için kredi çekileceğine, kendisine karşı kurulan kumpaslardan hiçbir zarar görmeden kurtulacağına, yaşam sevincinin geri geleceğine, şansının ve kısmetinin ömür boyu açık olacağına, üzüntü veren olayların düzeltileceğine, yıpranan sinirlerin çıkılacak olan bir tatil sayesinde düzeleceğine ve alınacak bir hediyeyle birlikte kırgınlıkların unutulacağına yorulmaktadır. Rüya tabiri lügatına göre rüyayı gören kimsenin adından konuşulur olacağına, daha iyi biri olmak için gayret sarf edeceğine, patronlarının gayretli çalışmasını fark edip, karşılıksız bırakmayacağına, kendini dinine daha fazla vereceğine, verilen sözlerin tutulacağına, yetki ve imza sahibi olacağına inanılmaktadır.